Merhaba arkadaşlar. Bugün de size şöyle bir e, kağıttan vazo nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Bunun için kullanmış olduğum kağıtlar kahverengi olan kraft kağıt, beyaz olan da A dört dosya kağıdı. E, kağıtlarımı bantlama, katlama ile videoma başlıyorum. Arkadaşlar bu vazoda e, beş boy e, kağıt kullanacağız. Kağıdımı kestikten sonra e, bantımı açıyorum bu vaziyette ve yapıştırıyorum. Şöyle bu şekilde yapıştırıyoruz. Kağıtları takma şekli aynı. Sadece bir tabanı var. Ee, sadece o tabanını göstereceğim. Onun dışında diğer bölümlerini göstermeyeceğim. Zaten onlar bilindik şeyler. Kağıdımı katlamayı gösteriyorum. Kağıtlarımı ben bu şekilde alıyorum. Şu fazlalığı içeriye doğru katlayayım şöyle. Bakın. Önce ikiye katlıyorum. Şöyle. Boylamasına. Kırıyorum. Açıyorum arayı. Yarıyı ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum yine. Böyle. Diğer yarıyı döndürüyorum. Yine aynı şekilde ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Sonra iki katladığım bölümü ağız ağza gelecek şekilde katlayıp şu şekilde şöyle kırıyorum. Kırdıktan sonra yarıyı ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Sonra diğer yarıyı da yine aynı şekilde ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve bunları ağız ağza yapıştırıyorum. İşte katlama şeklim bu. Şimdi e, takmayı göstereceğim. E, takarken şöyle yapıyoruz. E, ben bir kahverengi bir beyaz yapıyorum ya bunu. Önce şöyle iki tane kahverengi alıyorum. Beyaz kısım göbekte kalmasını istiyorum. Onun için şöyle tutuyorum bakın. E, şurası tenha, burası tenha. Şuralar kalabalık. Tenha kısımlar birbirine gelecek şekilde şöyle içine karşılıklı gelecek şekilde şöyle tutuyorum ve şu aralardan birbirine geçiriyorum. Bakın. Şöyle.
Şimdi ben burada bir kare oluşturacağım. Kare oluşturacağım. Kareyi şöyle sokarsam kare olmaz. Zigzag olur. Kareyi oluşturmak için bunu şu şekilde tutuyorum. Şöyle aşağıya indireceğim. Tepeden aşağıya. Şuradan aşağıya. Şöyle açalım. Evet. Bunu da buradan sokuyorum. Bu vazonun tabanı olacak. Bakın tam bir kare oldu. Şuradan beyazın içinden şöyle yukarıya çıkacağım. Kahverengiyle. Beyaz göbekte kalacak. Evet. Bakın şu hale geldi. Kare yapacağım dedim ya size. Şimdi buradan şöyle aşağıya iniyorum. Evet. Bakın. Bakın. Buraya bu sefer beyaz takıyorum. Onu da böyle sokacağım. Yukarıdan aşağıya. Böyle oldu. Şimdi buradan kahverengi ile şu şekilde yukarıya çıkacağız. Şu aradan. Şuradan. Evet. Şimdi buradan şöyle aşağıya ineceğim. Şimdi şöyle beyaz takacağım. Şöyle beyazı taktım. Şimdi buradan kare olacak dedim ya. Buradan şu şekilde şu aradan dışarıya çıkacağım. Şöyle dışarıya çıkıyoruz.
Hı hı. Bakın böyle oldu. Şimdi buradan şöyle kahverengi, şu şekilde aşağıya kahverengi ineceğim. Ben göğe, beyazın ortada kalmasını istiyorum göbekte. Ee, siz ne rengi ortada görmek isterseniz ona göre kağıtları takıp üst taraflarını inşa etmeye başlayacaksınız. Şimdi şuranın da beyaz olması lazım. Hemen burada şöyle yapıyoruz. Bir tane daha beyaz alıp onu da buraya sokuyoruz. Şöyle geçiriyoruz. Evet. Bakın şu şekilde olacak. Dediğim gibi. Bunu yerleştirmek için de şunun katını açacağım ve bunu arkadaşlar şeritte göstereceğim nasıl olduğunu. Şurası dar bir alan olduğu için burada göstermem hali zor olacak. Onun için ben bunu size e, şeritlerin üstünde göstereceğim. Yaptım. Bitti. Şimdi bunda kullandığım kağıdın ölçüsü sekize on yedi. Yani eni sekiz santim, boyu on yedi santim. Tam on iki tane bundan kullandım. Şu kenarları birleştirmemiz lazım. Bunun için şu en son taktığım kağıdı açıyorum. Şöyle. Şunu da açıyorum. Bakın şöyle şu an en son attığım kağıdı açıyorum. Ve bunu şu şekilde tutup şu aradan, bakın şuradan içeriye geçiriyorum. Şuradan. Şöyle tutuyorum. İkisini bir şöyle katlayayım ve şu aradan şöyle içeriye geçiriyorum. Kenar birleştirme. Bunlarla ilgili videolarım var. Kağıt çanta oynatma listeme bakarsanız orada bunların hepsini görürsünüz. Ama birer tane hani aramayıp aramayın diye örnek yapıyorum size. Bu şekilde taktıktan sonra şöyle bunu alıp şuraya sokacağım. Bakın şuraya. Tutkalımı alıyorum. Şu kısmı ve şu kısmı tutkalıyorum. Şöyle ve bunu yakalayıp şu araya sokuyorum.
Bu şekilde. Bu şekilde. Sonra bunu alıyorum. Şunu da şöyle iteyim içine. Yine aynı şekilde bu, bunu da şunu da şunu da şuraya bakın. Şu araya sokacağım. Şuraya. Bunu da şöyle tutkalıyorum. Ve şimdi dikmeye başlayacağım bu vazomu. Bunu da arkadaşlar şöyle yakalayıp şu araya şöyle sokuyorum. Şu araya. Hı hı. İpimi buradan soktum. Dikiyorum artık. Şu arasını düğümlemiştim. O aradan çıkardım. Ve ipimi buraya sıkıştırdım. Şöyle bu düğüm kısmını içeriye doğru saklayalım bunu. Şu şekilde döndüreyim. Şimdi bu göbek kısmını ben sıkıca birbirine dikiyorum. Bakın şuradan geçiriyoruz ve tamam. Dönüyorum buraya, dışarıya geçiyorum. Gireyim. Buradan şöyle çıkıyoruz. Bu tabanda kullandığım kağıdın ölçüsü şöyle sekiz santime on yedi santim ve on iki tane kullanıyorum.